Dünyada bir şeyler değişiyor ve Suriye'de olanlardan sonra Türk devletinin devam etmesi için bizim de Kürtlerle bilmem ne ve Abdullah Öcalan ve bir şey. Abi yani evet bir şeyler değişiyor falan filan da yani yüz yıldır ilk kez bir şey oldu ve biz ona mı tepki veriyoruz şu anda? Yani o zaman ne olacak? Türklük tanımı mı değişecek ve biz işte ümmet tanımına değiş- geçeceğiz ve işte Cumhuriyeti yıkıp işte Türk tanımının işte ümmet manasına gelecek bir şekilde devam ettiği yarı fedo-, feodal yarı şeriatçı bir rejime geçeceğiz ve bu Türk ırkı için süper bir şey mi? Bu mu yani? Ben anlamadım. Süper akıl atfettiğiniz şeyi ben anlamadım. Ne bu? Öyle bir akıl falan yok. Öyle laflar ediliyor. Belki kendini de tatmin etmek için ediyordur da son tahlilde orada biz onun kafasından geçenleri bilemeyiz. Onu ancak bir medya personası gibi okuyabiliriz. Siyaseten bir reel politik aktör diye okuyamıyorum ben bunu. Ama şunu derim, kendi çıkarları için Burak Bilgehan Hoca'nın hep söylediği işte belli bir genel af lazım. İşte Erdoğan'a verilecek belli bir meşruiyet ve bir şey lazım. İşte o tarafta da siyasi Kürt hareketinin belli bir kliğiyle belli bir pazarlık yürümesi lazım. O yüzden böyle yapıyordur falan gibi bir şey denebilir. Okey, ama onun ötesinde bütün Türk ırkının ve devletinin bir şeysini kurtaracakmış da falanmış filanmış. Öyle bir şey tabii ki de yok yani. Bir insan bir kere bu rejime bu kadar destek verip de Türk milletinin iyiliğini istiyor olabilir mi ya? Nasıl olacak o? <laughs> Yani biz bu kadar sersefil halde felaket içerisinde yaşıyoruz. İnsanlar bir gün gün yüzü göremiyor. Bu mu çok süper hayat? Ha, oradan denebilir ki o tweet atılmıştır falan. Bana da ilginç geldi. Evet. Özetle muhtemelen kardeşim bu biraz böyle cılkı çıktı. Hani ne yapacaksınız? Çabuk yapın. Böyle garip oluyor falan demiştir. Oralarını bilemem. Ben kriptik Bahçelice bilmiyorum. Tamam mı? Hiçbirimiz bilmiyor. Onun ne dediklerini o kadar kolay anlayamayız. Ama son tahlilde şu. Çok da önemli değil ya. Ne yapıyorlarsa senin aleyhine yapıyorlar kardeşim. Ne yapıyorlarsa seni sevmedikleri için yapıyor. Daha kaç kez söylesin. Seküler, tamam mı? Bordrolu çalışan ya da emeğiyle çalışan, çok hırsızlık yapmak istemeyen, çok rantçılık yapmak istemeyen, devlet kademelerine böyle böyle sömüreyim istemeyen, namuslu, efendi, normal, mülayim, seküler, cumhuriyetçi hayat yaşamak isteyenler için Devlet Bahçeli ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı ve söylediği her şey neredeyse kötüdür. İyi ise yanlışlıkla olmuştur ya da mecburen olmuştur. O sebepten çok da düşünmenize gerek yok. Yapılan şeyler sizin aleyhinize.